Evet, cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. on beş Ocak Pazartesi günü. Iveco dayı. Normalde ben bu aracı bugün arıza yapmış. Abim Malatya'dan gelmiş. Arkadaşlar bu tür videolar çekmeye artık devam edeceğim. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Şöyle kamerayı da az uzatayım, genişleteyim. Abi! Abi! Sana zahmet kancayı çeker misin be? Kancayı çeker misin? Sana zahmet abim. Çek. Çek çek, sen kancayı çek. Sola doğru abi, sola doğru. Tam oradan bağla, sıkıntı yok, bağla. Bin abi. El freni indir, kontağı aç, arabayı boş yap. Sol yap. Şoför abimizin oğlu uzman çavuş. Tayin olmuş Karadeniz Ereğli'ye. Nereden olduğunu bilmiyorum ama Allah hayırlı uğurlu kazası belasız çalışmayı nasip eylesin. Arabada emanetmiş. Gel abi, sol yap abi, sol yap. Sol yap, korkma. Sol yap, sol yap. Araba emanet. Yolda gelirken devir daim patlamış. Az sağ yap. Devir daimini yaptırmış. Ereğli'ye gelmiş, çocuğunu yerleştirmiş. Arkası değecek mi? Değebilir. Az kasamızı sürelim. Sonra tekrardan halattan çekelim. El freni çek abi. Çektin mi? Ondan sonra tam yola çıkacakken arabanın motorundan sesler geliyor. Motor arıza yapıyor arabanın. Ondan sonra abi de ondan sonra abi de geliyor. Çekici bakayım, mekici bakayım derken Öner kardeşim buluyor. Öner kardeşimi bulduktan sonra da Öner Kepenek. Bu arada Öner kardeşim de kendisi taksicidir. Abi el freni çektin mi?
Çektim abi.
Bire de attın.
Bire de attım, evet.
Tamam, sen orada kal. Tıra bindirirken yine lazım olacaksın zaten. Hadi gidelim. Sen orada kal. Abi bin. Ondan sonra tam gelirken adamın arabası arıza yapıyor. Malum, şöyle elimi çekeyim, pardon, özür dilerim. Abinin arabası arıza yapıyor. Daha sonra abi Öner kardeşimiz arıyor dediğimiz gibi. Geliyor. Öner de beni aradı. Allah razı olsun. Böyle böyle bir arabamız var. Durağın önünde gelir misin? Dedim kardeşim çekerim, ne demek.
İlk önce arabayı Ankara'ya gidecek dediler. Sonra Malatya'ya gidecek dediler. Dedim Ankara'ya da getiririm, Malatya'ya da getiririm. Ama araba emanet olduğu için, yolda da arıza yaptığı için abiye fiyatımız fazla geldi. Biz fazla söylemedik. Abiye fiyatımız fazla geldi. Zaten araba emanet. Doğru mu abi?
Keşke ha ya.
Bu ara, bu bu abimiz de bu dayımız da Malatyalı. Malatya'dan tırıyla gelmiş. Doğru mu abi?
Aynen öyle abi.
Hoş geldin baba. Kazasız belasız saygılar.
Teşekkür ederim.
Arabayı şimdi yükledik. Transiti. Şimdi bu arabayı tıra bindireceğim. Tıra yükleyeceğim. Bu abim de kaptan da Allah nasip ederse Malatya'ya ustayı teslim edecek. Doğru mu abicim?
E, aynen öyle.
Kaptan abimize ismi neydi abicim?
Murat.
Murat.
He he.
Murat abime de şimdiden kazasız belasız.
Kıvırcık, kıvırcık Murat abimizdi.
Bak kıvırcık Murat abimizmiş. Murat abime de şimdiden kazasız belasız sürüşte nasip ediyorum.
Abi.
Tırı da burada arkadaşlar. Tırını da göstereceğim. Önünde ne yazıyor Murat abi?
Ne?
Tırın, tırın önünde.
Ya o bizim aldık, silmedim, onu silmedim.
Aldınız, aldınız şimdi. Ee, Murat abim senden şimdi bir ricam var.
Ha, öyle. Dur abi.
Dur ben bir geri geri geleyim. Sen kapıyı kapat Murat abicim. Az dur.
He, kendini ayarla.
Heh. Şimdi sen kendin ayarla abi. Kapakları aç. Ben arabaya yanaşayım abi. Murat abime de kazasız belasız diliyorum.
Durayım abi.
Dur baba sen orada kal. Ben sana el freni indir, boş yap, sağ yap, sol yap diyeceğim. Tıra koyacağız. Tır da bu arkadaşlar. Nasipse şimdi Murat abim Malatya'dan gelmiş bu tırla. Murat abim sen kapakları aç abi.
Açacağım.
Ben geri geri yanaşayım. Murat Kaptan. Neredeyiz? Karadeniz Ereğli Kışla Sanayi Sitesi. Ustam Deli Barış. Hızlı Damat. Artı beş E P. Şöyle bir Murat abimin tırını da çekelim. Hay maşallah be. Murat abim tırın kapaklarını açsın. Ondan sonra tıra transiti yükleyeceğiz inşallah. Yolculuk tırda transit gidecek. Malatya. Bu saatten sonra Malatya düşünsün Murat abi. Murat abi.
Buyur abi.
Bu saatten sonra Malatya düşünsün abi. Ben mi düşüneyim abi?
İnşallah. İnşallah.
Murat abi yaş kaç ya? Emekliğin gelmedi mi?
Abi ya, ya sen el yok E T bana vurur mu abi ya?
E Y T, E Y T, E Y T vurmadım abi sana. Vay be Murat abim be.
Kendi yaşımız da abi, onun bana şeyi eksik olsun bir partinin.
Hadi bakalım. Murat abi sandalye var.
Yok ben onları işte onun içine atarım beş dakika, sen böyle gel.
Ben o zaman geri geri yanaşayım. Sen sandalye onun içine at.
He he. Böyle gel.
Heh.
Ben onları onun içine atarım.
Hadi bakalım Murat abi. Murat abi senden bir ricam var. Bak bu arabanın şasisi, sağ sol şasisi tam senin ortalasın.
Biliyorum.
O kapağı da aç.
Aynen, aynen öyle.
O kapağı da aç Murat abi.
Dur dökmeyelim dedim ya. Neyse tamam aşağı.
Ha.
Burası anahtarla açılıyor galiba Murat abi. Şu arka kapıyı da açmayı deneyeceğiz ama yok. Deneyelim mi? Heh. Yok açılmıyor ki. Murat abi sen bu sandalyeyi kaydıramaz mısın arkaya?
Ya bunlarda bir şey yok yok. Bu e, bunların içine atacağım ya. Onun içine at.
Tamam. Nasipse tıra yükleme yapacağız. Videoyu kesmek istemezdim ama sandalye işin içine çıktı. Video biraz uzun olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle bir geri geleceğim şimdi. Bir yandan telefon, bir yandan. Murat abi bir bak bakayım arkaya. Gel de gel de sağ yaptı, sol yaptı. Öyle dur dedi. Öyle bir duralım bakalım.
Ali abi.
Heh.
Anahtarı arkaya
Anahtarı ver bakayım anahtarı abi. Ayarı verelim oraya. Hızlı Damat online.
Tamam.
Aynen. Hah.
Yok yok, senin gelmene gerek. Gerek yoktu.
Hah şöyle açalım abi.
Tam açılıyor mu?
Açılıyor, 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 açılıyor Murat abi. Hadi bakalım Murat abi.
Sen bak şöyle dek Ali abi.
Hah.
Onu ben şeyimi de
Şey, e, isim neydi abi?
Barış.
Barış abi.
Buyur abi.
Dur ben ha şöyle şuraya çıkayım.
Çık. Çık Murat abi.
ben neyse.
Kenara bas. Ha, tampona.
Az daha gel. Sen az daha gelsene.
Sen çık üste ben geleyim.
Şu düğmeye bas, açılır abi.
O düğme.
Hangi düğme? Düğme yok orada.
Ha şu üstte var var. Bak hadi ya.
Gördüm.
He.
Tamam şimdi gördüm. Dur. Ben çıkayım oraya.
Düşmeyesin Barış baba.
Hızlı damat. Hızlı damat.
Hızlı Damat A Ş.
He, koy parmak, koy parmak. Koy.
Hadi.
Ee,
Hadi bakayım Murat abi.
dur, dur. Ben, ben işte.
Burada bir kapı açık mı?
Araba mı?
He.
Bu taraf açık.
Yok ben onu sandığı şey ko.
Malzemeyi atarız ya. Hele dur dur.
He tamam. Tamam o zaman. Yok kovayı atamdır.
Hadi.
Damat abi.
He.
Buyur abi.
Senin, senin, senin geç arabanın. Hop dedim mi hop.
Ne yapayım, geri mi geleyim?
He dur ben şuraya çıkayım.
Hadi çık.
Dur ama.
Ha şimdi gel Ali abi.
Gel.
Ali abi.
Geliyorum.
Ben mi geleyim?
Şey, Barış abi gel sen.
Ben şey.
Geliyorum, geliyorum.
Kapıyı.
Ben de kapat, sıkıntı yok. Az daha geri geleyim. Geliyorum.
Ya ben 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 gerek yok. Bilmiyorum.
Ne oldu?
Tamam. Bak hele. Ya biz geleydik canı sağ olasın ya.
Bu video biraz uzun olacak belli.
Ya ha bitti.
Bu video biraz uzun olacak. Yapacak bir gram bir şey yok. Murat abim de boş dönecekmiş. Pompacı abim de var burada. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Abi ismin kötü, affola be, pompacı. İsmin kötü diyorum, pompacı. Ha? Tankerci. Fark etmiyor ama hala, hala pompalıyorsun bak, görüyor musun? Aynen aynen. <laughs> Toptan pompa diyor. Murat abi bu sandalyeler ne zaman biter abi? Murat abi video yapıyorum bak, video. YouTube atacağım bu videoyu, biraz hızlan. Hızlı Murat abim benim. Murat abim benim, canım abim benim, biricik abicim benim. Abi neyse, Allah kaza bela vermesin abi be.
Efendim abi. Evet, teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Allah razı olsun baba, seni yarı yolda bırakmadık.
Sağ ol. Senden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun baba cümlemize.
Var olasın.
Cümlemizden sıkıntı yok.
Allah dostların eksikliğini vermesin.
Amin amin.
Sağ olasın, var olasın.
Amin. Az ileri alacağız, kapakları kapatacağız, ondan sonra geri geri geleceğiz.
Sen kralsın. Baş tacısın.
Sıkıntı yok, Allah razı olsun. O senin güzelliğin abi.
He, estağfurullah.
Allah razı olsun baba, ne demek.
Ben, Allah senden razı olsun. Allah seni çoluk çocuğuna bağışlasın.
Buradan buradan Öner Öner kardeşimize de selam verelim. Öner Kepenek kardeşimize.
Öner abime çok selamlar, saygılar.
elli elli yetmiş iki.
Öner abiye saygılar.
Selamünaleyküm. Öner abiye de selamünaleyküm. Öner kardeşimize.
He ya bak.
Az kaldı az sana, bitti, bir şey kalmadı. Murat abi.
Murat abi gelemiyor kapıdan.
O daha var ya.
Yok yok bir sıraya. Ben çıksaydım ben de kendime. Şuraya da.
Dur bakayım.
Hele anahtarı ver Bülent abi.
Anahtar bende ya arabanın.
Hele aç burayı.
Aha, anahtar bende.
Ha buradan gir hemen.
Ha doğru, birisi versin birisi alsın değil mi?
Ha, ha çek bir daha çek. Bir daha bak. Yap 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 işte böyle.
Oo, buraya sandalye koymuş. Murat kapat. Kapat ha. Oraya sandalye koymuş o. Kitle.
Geldim hele.
Bakayım, bakayım. Dur bakayım. Tamam, tamam.
Tamam.
Bak tamam.
Benim buradan yardım edek gene.
Kitle yok yok. Ona ayarlar Murat abi. Murat abi nasipse transiti Malatya'ya getirecek arkadaşlar. Malatya. Abi Malatyalı olduğu için Malatya'da yaptıracak. Murat abi ne yaptın be?
Hakkını, hakkını helal et.
Murat abim benim, canım abim benim.
Arabayı istop et ya.
Yok yok yok, araba ısınsın Murat abi, sıkıntı yok.
Yazıktır ya.
Murat abi aslında ben şuraya çıksaydım sana verirdim sandalyeyi ya.
He ya.
Ya yok yok sen.
Sen vallahi versen daha güzel. Ben geleydim ya.
Vallahi hızlanırdı iş.
Ya yok ha. Allah Allah.
Şimdi bitmişti ha. Aradan çıkamazsın.
Murat abi sen onları öyle üst üste koyuyorsun da onları nasıl sabitleyeceksin?
Heh. Ne buraya içinde mi?
Ha.
Gaz.
Ya yok ona geç. Bunlar birbirine geçmeli ya.
Düşmesin.
Yok ya.
Murat abi ben yukarı çıkayım. Üsttekini al, tek seferde yatıralım bunları, yere koy, yere koysak.
Ya işte orada indirmesi zor. Ne olur? Biliyor musun? Adamlar pikapla gelip alacaklar biliyor musun?
Bunları mı pick-up'tan alacak? Hadi bakalım Murat abi. Transit yolda gelirken bir kere devir daim arıza yapıyor. Devir daim trigger kayışını değişiyorlar. Gönderiyorlar. Ondan sonra transit Ereğli'ye kadar sağ salim, kazasız belasız, arızasız geliyor arkadaşlar. Daha sonra transit Ereğli'de dediğim gibi e, abi uzman çavuş olduğu için oğlu, abinin oğlu yerleştiriyor yerine, evine, köyüne, mekanına. Tam gitmeye yakınken yola çıkıyor, araba arıza yapıyor. Öner kardeşimiz de sağ olsun, çekici tanıdığım var mı deyince taksiciye Öner kardeşim de bizi tavsiye etmiş. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Daha sonra abi devlet hastanesini oradan aldım, sanayiye getirdim. Ustanın yapmış olduğu kontroller sonucu arabanın motorun arıza yaptığını kanaatine geldiler. E, haliyle motor mekanik işi uzun olduğu için abi de burada yaptırmak istemedi. Ben dedi ya Ankara'ya getiririm ya da Malatya'ya getiririm dedi. Çekiciyle gidecekti. Malatya'ya boş tır döndüğü için tırla transiti getirmeye karar verdi. O yüzden dolayı şimdi sandalyeleri transite koymasını bekliyoruz. Tır şoförünün. Nasipse tıra yükleyeceğiz. Kazasız belasız transit inşallah Malatya'ya tır şoförü abim indirir. Buradan da abime geçmiş olsun diliyorum. Zaten bu araç da emanetmiş. Emanet almış. Abi sen bu arabayı niye emanet aldın ya?
Ya abi işte emanet aldık.
Kendi otomobile malzemeler sığmadı mı?
Sığmadı abi.
Ev eşyaları.
Sığmadı. Ya bu zaten birkaç parça beyaz eşyası sığmadığı için.
O yüzden mecbur bununla gelmek istedim.
Evet, aynen öyle.
Emanet oldu.
Kaş yapın derken göz çıkartın.
Olsun. Allah kaza bela vermesin. Boş ver.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Yaralı yok, ölü yok.
Çok şükür, çok şükür.
Bu parayla çözülecek iş bu.
Hamdolsun, hamdolsun, hamdolsun.
Tabii tabii buna hamdolsun.
Şükürler olsun.
Yapacak bir şey yok.
Allah sizin gibi dostların eksikliğini vermesin.
Amin. Amin baba amin ne demek cümlemiz öyle şey mi olur?
Ciğersin, cansın, can, can.
Allah razı olsun baba ne demek sıkıntı yok.
Kralsın. Ben burada kral insanları tanıdım.
Allah razı olsun baba ne demek sıkıntı yok.
Gerçekten.
Dualarımız seninle.
Allah'ın izniyle. Hızlı tırcı.
Ha.
Az sen nerelisin abi?
Malatya merkez.
Malatya deprem de oldu değil mi ya?
Malatya. He, bizim Malatya her tarafta oldu da.
Vallahi şimdi bir saattir sabahtan beri muhabbet ediyoruz da.
Biz, bizim ora tabi hala sallanıyor abi ya.
Durumlar hiç iyi değil ya.
Her gün sallanıyoruz ya. Sıkıntı yok abi ya.
Vallahi billahi var ya, Allah muhafaza ya.
Amin, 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 amin.
Tır boşmuş be.
He.
He?
Tır boşmuş be.
He boş.
Zor abi.
Yavaş, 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 yavaş. Tamam. Ekmek parası kazanmak kolay mı be?
Zor, zor abi.
Kolay mı?
Baksana sen, adam indir indir, biz de aynı bak.
Aynen, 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 aynen.
Yapacak bir gram bir şey yok. Çalışacağız daha.
Aynen öyle.
Aynen öyle abi.
Çoluk çocuk için.
Aynen öyle.
Tamam mı? Heh. Yolda da bir arıza yaptı değil mi? Şey, abi araba. Yolda da bir atraksiyon.
Yolda da yap, yolda da yaptı.
Yolda da bir atraksiyon oldu değil mi abi?
Evet abi, devir daimi değişti.
V kayışı değişti.
Ee, kayışını önceden değişmişti.
Ka ileri mi alalım arabayı?
Ha öyle al abi.
Tamam, ileri alıyorum arabayı. Bir ileri alalım bakayım arabayı. İnce bir, ince bir ileri alalım. Alıyorum. Kapakları kapat. Tamam mı? Arabanın arkasında durma. Onları al, onları al. İleri alsın, ileri. İleri alsın o şeyleri. Ya bölmeleri ileri, ileri alsın, ileri. Ne oldu? Ha, bölmeleri ileri al, ileri. Ezer, ezer.
Güzel he. Zarar vermesin ya.
Onun, onun arabayı vuran ha.
Yo, ben öyle.
İyi fark ettin onu ha.
Hadi abi.
Vallahi bak, kapak açıldı oradan ha. Kapak kurtuldu oradan tırın. Ha, onu yukarı, yukarı ha.
Tamam.
Şimdi kolunu yukarı kaldırdın.
Ha, ben.
İndiriyoruz mu?
Damat gel. Hızlı damat gel ha.
İndiriyoruz mu? Hadi geleyim az. Bak arkaya. Arada şöyle bir, bir metre fark kalsa yeter.
Sen çık arabaya, sen çık. Sen çık. Tamam. Dur ben bir geleyim de öyle çık. Tamam. Evet, pompaya verdik arabayı. Arabayı boşalmayı unutmuşuk. Şöyle gazımızı da verelim. Şuradan. Arkadaşlar, ben bu arabaya el gazı böyle yapıyorum. Böyle daha eminim. Rahat, relax. Hemen ayaklarımızı basalım. Aradan kaç. Tavana bak, tavana, tavana, tavana.
Az daha kaldır, az daha kaldır.
Bin, bin, tamam bin, arabaya bin. Abi biz bu arabayı, biz bu arabayı az bir şey geri dayanmamız lazım elle.
He he.
El freni indir. Arabayı boş yap. Tamam mı? Kontağı aç. Tamam. Araba boşta. Tamam. Az geri dayan. Az geri dayan.
Hadi. Bir daha.
Dur.
Enişte halatı bırak.
Çok az daha. Hadi dayan. Dayan.
Enişte halatı bırakmadı ki.
Ben hayır hayır şu araya geldiği için bırakmıyor. Halatı bıraktım bak. Gördün. Halatı bilerek bırakmadım. Az sağ, sol yap, sol. Sol. Tamam. Halatı bırakacağım. Halatı bırakacağım. Halatı bıraktım. Ayağında olsun fren. Öyle gel, direksiyonla oynama. Önden dayanalım. Ha, önden dayan abi. Sen de tırcı abi.
O az sağ yap. Sağ.
Elin ayağına dikkat et.
Bu sağ sağ yap. Sağ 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 Ali abi.
Ha, tamam. Dur bir dakika geldim.
Evet arkadaşlar. Transiti tıra yükledik. Abi aşağı inmeden şu kancayı çeksene. Murat abi. Şu kancayı çeker misin? Gel. He? Ben pompayı kapatayım. Ben pompayı kapatayım. Evet arkadaşlar. Transiti yükledik tıra. Nasipse transit Malatya yolcusu.
Sağ yap. Sağ yap. Sağ yap. Bir şey yok. Topla, topla, tut yap. Dur. Ha. Dur fazla değil. Daire git. Daire git çıkabilirsin ha. Yavaş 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 yavaş. Ali abi. Yavaş yavaş. Dur geç. Az daha git. Az daha git. Tam daire sürüyorsun.
Murat abi bir şey söyleyeceğim.
Yavaş yavaş yavaş.
Sen sandalyeleri nasıl indireceksin abi? Yolda alacaklar dedin.
Yok yok Malatya'da alacak.
Ha, Malatya'da alacaksa sıkıntı yok.
Bırak Ali abi. Ha tamam şimdi el freni çek kuvvetli.
Vitese de atsın.
Mesela da. Mesela da. Gel bu taraftan gel. Abi burada çopra geliş.
Çıkar çıkar oradan çıkar. Oradan insin, oradan çıkar, sıkıntı yok. Bak. Arabada alacak bir şey varsa alsın.
Yok,
Hadi geçmiş olsun abi.
Sağ ol abi, eline sağlık.
Sağ ol baba, sağ ol, hayırlı yolculuklar. Allah kaza bela vermesin.
Şurada çılgın da var.
Sağ ol baba, Allah razı olsun. Hızlı damat. Abi ben gidiyorum, bir isteğin var mı?
Sağ olasın. Sana bir.
Abi seni seviyorum. Aşkımız devam etsin. Kazasız belasız cezasız.
Sana bir.